Now TV ekranlarında büyük ilgi gören Leyla dizisi son bölümüyle izleyenleri adeta şok etti. Her bölümünde entrika, dram ve sürprizlerle dolu olan bu dizi artık bu kez izleyicileri tahmin edeceği kadar sarsıcı bir olay yaşandı. Evet, bu bölümde dizinin sevilen karakterlerinden biri ölerek diziden ayrıldı. Üstelik bu ölüm dizinin karanlık karakteri haline gelen Nur'un ellerinden geldi. Dizinin merkezindeki en karmaşık karakterlerden biri olan Nur, bugüne kadar yaptığı sayısız kötülükle ekran başındakileri sinirlendirmeye başarmıştı. Ancak bu kez işler gerçekten çığırından çıktı. Nur, Neco'yla yaşadığı yüzleşme sonrası onu elleriyle öldürdü. Evet, yanlış duymadınız. Nur, Neco'yu gözünü bile kırpmadan öldürüp ardından çöplüğe attırdı. Bu sahne dizinin en unutulmaz anlarından biri olarak hafızalara kazınmıştı. Usta oyuncu Mustafa Avkıran'ın canlandırdığı Neco karakteri bu sahneyle birlikte diziden ayrılmış oldu. Neco'nun son sahnesi çöplükte cansız bedeniyle bulunmasıydı. Onu bulan kişi ise dizinin diğer karanlık karakteri olan Mali oldu. Bu dramatik veda sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Özellikle Avkıran gibi bir ustanın diziden bu şekilde ayrılması birçok hayranı tarafından bu kadar kolay harcanmamalıydı yorumlarına eleştirildi. Nur'un karakter gelişimine baktığımızda aslında bu sona giden yolda sinyaller uzun süredir veriliyordu. Güce, paraya ve kontrole olan takıntısı onu her bölüm biraz daha karanlık bir yola sürükledi. Ama bu cinayetle birlikte artık Nur'un karakteri geri dönülmez bir noktaya geldi. Sadece izleyicilerin değil, dizideki diğer karakterlerin de gözünde artık bir düşman. Bölüm yayınlandığı andan itibaren sosyal medyadan Neco nasıl ölür? Nur iyice zıvanadan çıktı. Artık izlemem gibi tepkiler arka arkaya geldi. Özellikle Twitter ve Instagram'da yapılan Leyla dizisi etiketi altında binlerce yorum yapıldı. Nur'un bu noktaya getirilmesi bazı izleyicilere göre senaristlerin diziyi zorlama şeklini dramatize etmeye çabasıydı. Ancak kimilerine göre ise diziye heyecan katan en güçlü hamlelerinden biriydi. Son günlerde Leyla dizisinin setinde gelen haberler de oldukça dikkat çekiciydi. Dizi ekibine yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre sette zaman zaman büyük uyumsuzluklar ve senaryo krizleri yaşanıyor. Oyuncuların bazı sahnelerde yönetmenle anlaşamadığı, sahnelerin sık sık yeniden çekildiği ve prodüksiyon tarafından kararsızlıkların hakim olduğu konuşuluyor. Bu gelişmeler dizinin erken final yapabileceği iddialarını güçlendirdi. Şu an için yapımcı kanadından resmi bir açıklama gelmese de kulislerde bu sezon sonunda dizinin final yapılabileceği çokça konuşuluyor. Leyla dizisi son dönemlerde iyice karanlık bir havaya bürünmüş durumda. Entrika, ihanet ve şimdi de cinayetle dolu hikayede artık geri dönüş yok gibi. Eğer yapım ekibi dengeleri iyi ayarlayamazsa izleyici kitlesini kaybetme riski de var. Ama bu heyecan dozu yüksek senaryo devam ederse önümüzdeki bölümler çok daha konuşulacak gibi gözüküyor. Evet sevgili dostlar, değerli yorumlarınızı aşağıda tutarken kanalımıza abone olup takipte kalmayı sakın unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.